İnsanoğlunun en büyük tuzağıdır. Hayali tehditleriyle savaşıyor ya. Zihninde üretmiş bir sürü hayali tehdit. Onlarla savaşıyor. Don Quixote'un yel değirmenlerini canavar görmesi. Lan o değirmen, değirmen manyak. Değirmen o. Deli. Sen değirmenlere niye canavar anlamı yüklüyorsun? Korkma, başına bir şey gelmeyecek. Seni kimse öldürmeyecek. Sen öldürecekler diye kontrol etmeye çalıştıkça ölüyorsun. Öldürmeye çalıştıklarını engellemek için kendini koruma çabasına girdikçe gücün azalıyor, enerjin bitiyor. Ne oluyor? Suyu sıkılmış portakala dönüyorsun. Ve posa gibi dolanıyor ortalıkta. Yaşayan ölü. Ne yapıyorsun abi? Yuvarlanıyoruz işte. Bu mu hayat? Hani nerede gözlerin parlamıyor? Hani nerede cildin parlamıyor? Özellikle kızlarımız, kadınlarımız bir sürü kozmetik markası kullanıyor. Gerek yok. Hayatın canlılığını keşfedersen gerek yok. Caziben de artar, cildin de parlar. Gerek yok.